Günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Başarılı bir ünlü çiftimizin en güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşçakalın.